Hmm, parka gidiyoruz.
Parkta ne yapacağız?
Oynayacağız.
Evet.
Bu arada sen
Kimle oynayacaksın sen orada?
arkadaşlarımla.
Çok arkadaşım var değil mi kızım senin?
Evet.
Ne?
Çok arkadaşım var değil mi?
Evet, üç tane arkadaşım var. Bir, iki, üç, dört.
Aferin benim.
İki tane var arkadaşım.
Buna ne zaman olacak kaldı ya?
Gidiyor arkadaşlar.
Dur. Evet arkadaşlar, biz parka geldik.
Biz parka geldik.
Gidiyoruz de.
Hadi gidelim abi.
Haydi gidelim.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Defne'yi de alalım. Defne.
Aa, parka parka parka.
Bizi de bekle ama. Hadi gel bakalım. Hangisine gidelim? Hangisine gidelim?
Nerede?
Ona sen binemezsin. O büyükler için. Gel biz buradan çıkalım. Geç. Ondan çıkamazsın. Merdivenden çık. Tamam, önce buradan sırayla. Hızlı sallayayım mı?
Hayır.
Tamam, yavaş o zaman.
Ama arkadaş bilemiyor. Bilemiyor arkadaş.
Bindireyim mi seni de?
Wow. Çok sallanıyorum.
Arkadaşın mı oldu senin?
Evet. Hadi gidelim. Bye bye.
Ela dur dur dur. Hadi kayın arkadaşlar. Hadi kayın kayın. Arkadaşlar hadi kayın da kaysınlar. Hadi kayın bakayım. Hadi kay kay kay.
Ela otur.
Bekle kızım bekle bekle. Bekle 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 bekle. Bekle kızım bekle.
Yavaş. <laughs> Ay yavaş, öyle yapma.
Yapmayın. Niye öyle yapıyorsun?
Yakalayacaksın mı onu?
Yiyeceğim seni.
Ama düşme, tamam mı?
Hadi başla.
Hadi kay paşam. Hadi kay da yanına kay.
Hadi kay da o da kaysın. Hadi kay da o da kaysın. Hadi kay kızım sen. Öyle yapma. Kay.
Hadi bak geliyor ama sen kay o da gelsin.
Kaysana. O da kay.
Gel bakalım.
Hadi kay.
Bay bay.
Kay.
Kaydım. Öyle yaptım ben.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Gel.
Bir hadi.
Defne. Ha boş.
Başla.
Kayıtta. Başla. Kayıttayız artık.
Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar. Aferin sana.
İnmeyeceksin mi? Neden?
Ben parka geldim.
Videoyu açtık kızım, bitti. Videoyu açtık, bitti.
Ben gidiyorum.
<laughs> Nereye?
Ben gidiyorum kava.
Sen beni salla.
Evet.
Defne. Ne yapıyorsun?
Aferin.
Salla.
Defne. Pabucu yarı. Şimdi oynayalım.
Hadi çoktan oynayalım hadi. Ama babayı oynayalım. Hadi oynayacağım baba.
Oynayacaksın mı? Kaydıraklara mı gidelim?
Hayır bu kadar. Buraya gideceğiz.
Tamam, orası kaydırak.
Hadi baba gidelim kaydırak.
Hadi babası indir.
Hadi. Ne yap? Baba demesene ya. Abi bu da tatlı maşallah ya.
Hadi gel.
Abi bu ayrı mesele ya. Maşallah cana versin ya.
Bay bay.
Nerede abi geldi zaten. Abi abi.
Hadi gel gel.
Abi İstanbul çok iyi. Olmadı. Abi zaten bakalım. Ama üşüdüm ben.
Defne. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Çek elini ağzından. <laughs>
Kız yazgı. Güzel. Kız yazgı oldu. Kız yazgı.
Gel hadi.
Kız abi. Çok şükür. İki tane kızım var abi.
El Defne'yi sen bak. Hadi git bakalım. Şimdi bu taraftan gel. Ela. Şuradan gel. Bu turuncudan gel. Buradan gel. Bu taraftan gel. Gel. He. Şimdi buradan kay. Hadi kayın da o da gelsin. Gel.
Gel ablacığım.
Hadi artık gidelim. <laughs>
Hayır gitmedim ya.
Ne yapıyorsun? Üç.
Evet arkadaşlar. Bugün park hikayemiz bitmiştir. Günümüzü doldurduk.
Hayır ben söyleyeceğim git.
Tamam sen kesme.
Tamam sen söyle.
Kes. <laughs> Hadi tamam sen söyle hadi.
Tamam. Ela söyle Ela.
Tamam. Sen söyle ben gittim tamam. Sen söyle hadi.
Söyle.
Söyle. Ben söyleyeyim mi?
Tamam hadi beraber söyleyin.
Tamam. Tamam sen söyle hadi.
Söyle.
Evet arkadaşlar parkı hikayemiz bitti. Tamam söyle hadi.
<laughs> Söyle güzel. Hadi kapatacağım ama.
Söyle yoksa ben söyleyeceğim.
Hayır sen söyle.
Söyle, duymuyorum ki ben seni.
Hayır ben yatacağım.
Tamam baban da söyle. Hadi.
Hayır sen söyle ben.
Evet beraber lütfen.
Ben.
Evet arkadaşlar. Bugünkü Elacımız park hikayesini bitirdik. Çok yorgun düştüğü için otobüs durağında uyumaya başladı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Görüşmek üzere.
Kalp yap.